Azime yenge çok ismi gibi çok azimli bir bayan.
Anneannem biraz tez canlıdır, çok iyi niyetlidir. Ama siz de biliyorsunuz ki yerinde duramaz. Sürekli çalışmak ister. Onunla beraber biz de sürekli çalışırız aslında.
Yani ben çok iyi biliyorum. Çok iyi bir insan. Çok girişimci, fedakar.
Annem de bizim için tüm ideallerinden, özgürlüğünden, yaşam tarzından vazgeçmiştir. Çocuklarını bu noktaya getirmek çok zordur. Annemi ben çok güçlü bir kadın, annemi ben bir vatan olarak tanımlayabilirim.
Keşap'ın Karabulduk köyünde doğdum, büyüdüm. Bu tarafa gelin geldim. Çocukluğum gayet sakin. Normal öyle geldi geçti. Okula gittim. 5'i bitirdim. O zaman da kızları çok okutmuyorlardı. Biz okulda okuyan 3 kızdık. Okudum, 5'ten çıkandan sonra evde okula vermediler daha. Öyle evde kaldık. Ondan sonra da 17 yaşımda evlendirdiler. Bu köye gelin geldim. Ben köyün bir ağasının kızıyım. Bu kadar çalışmıyordum. Biz yazın yaylaya gidiyorduk. Babam köye ağası ya. Bizim yaylamız vardır. Kışın köye geliyorduk. Okula giderdik. Şeyimiz hep öyle geçti, yaylada geçti çocukluğumuz. Buraya gelince ortam değişti tabii evlendiği zaman.
Şimdikiler gibi daralıp çıkma <laughs> yoktu. Ne yapacaksın? Evden sarılıp mücadele etmek zorunda kaldın. Çoluk çocuk sahibi oluyorsun. O zamanlarda çıkıp gitme çok ayıptı. Her şeye katlanırdık, boyun eğdik kaldık.
Annem evlendikten sonra 21-22 yaşlarında baba tarafı iflas ediyor ve köye çekilmek zorunda kalıyor. Şimdi annem diyor ki biz diyor 10-20 tır İran'a, Irak'a mesela ihracat yapılırken bir kuruş ekmeğe muhtaç olduğumuz zamanlar bizi çok hissettirmemek için annem çok çalışmıştır. Yani küçüklüğünde de zenginmiş ama kendi köyünde çalışmış. Burada da zenginlikten fakirliğe düşünce burada da direnerek çok çalışmış, mücadele etmiş, çaba göstermiş.
Ne bileyim işte iflas etti. Dükkanımız vardı Giresun'da. Ondan sonra mücadele etmeye başladım ben. O, beyim rahatsız oldu, şeker hastası oldu. Sonra diyalize bağlandı. 4 tane çocuğum var. Ben mücadele edip çalışmaya başladım artık. Öyle mücadele ede gene ben onu 20 sene yaşattım. 31 yaşında şeker hastası oldu. İşte 52 yaşında da vefat etti. Bayağı zor günlerim geçti mücadele ederken. Zatı zordu tabii, vefat ettikten sonra daha da zorlaştı. Mustafa okulu yeni bitirmişti. Bir tanesi okuyordu oğlumun. Birisi çalışıyordu. Tabii ki zorlanıyorsun ama Allah yardımcım oldu. Ben feshetmediğim için her şeyi Allah destek oldu bana. Beni sen sinirlendireyim bir şey oluyor mu? Yok.
Yok.
Keyfen gidiyor, zevk alıyorsun. Ben sana bir şey diyeyim.
Ben sadece. Bak az bak. Mehmet kimde zarar gelecek? Mehmet'in kendi yürüm yolda yürüyemiyor Mehmet dediğin adam.
Yürüyemiyor başka. O sanki o adam yürüyemiyor. İkisi bir yatmışlar hapiste ya. <laughs> Birbirinden korkuyor. Sen hemen çok iş.
Yok canım ya. Bizim hiçbir şeyimiz yok ya. O zaman sen Caner Hoca gitsin sağ verseydi direkt.
Nereye gidiyor?
Söyleseydi. Eşinizin ölmesi çok zordur zaten. Yani hem toplumun bakış açısı açısından çok zordur. Hem de biz dört kardeşiz ve herkes bekar yani. Bir ablam evliydi. Üç kardeş olarak biz bekarız, üç erkek olarak. Onları yönetmek, idare etmek ve onları evlendirmek bir başarıdır, zordur. Bunlar için kaynak lazım, bütçe lazım. Sadece babamızdan kalan bir emekli maaşı kalmış ve köydeki 50 dönüm, 30 dönümü de bakımsız arazi kalmış. Araziyi baktıracak işçi bulamıyorsunuz ve o 50 dönümle siz ilgilenmek zorundasınız. Gecenizi, gücünüzü, beden olarak hep oraya harcıyorsunuz. Bütün gücünüzü ve çocuklarınızın bir taraftan eğitimini harcıyorsunuz. Bir taraftan çocuklarınızı evlendirmeye yönelik birikim yapmak zorunda hissediyorsunuz kendinizi.
Tabii bu yaşam tarzı, bu süreç, babamın vefatından sonraki bu döneme gelen süreç annem çok zorlanmıştır. Çok fedakarlık yapmıştır kendinden ve çok söylemez. Mesela annem iş yaparken de söylemez. Ben çok kızarım bazen, annemle tartışırız bu konuda. Çünkü ben senin kafandan geçeni bilmem. Bana söyle, ben sana yardımcı olayım.
Büyükten küçülmek zor, çok zor. Onu herkes aşamaz. Onu ben aştım. Çok şükür Allah'ıma. Çocuklarım birisine bir şey görse onu istediler. Ben onlara babasının eski pantolonlarını kestim. Diktim, yeni gibi ütüledim. Çocuklarıma yelek, pantolon diye diktim, giydirdim. Hiç kimseye belli etmedim. O aşamaların çok zor, anlatmakla bitmez. İşte öyle. Şimdiki gençler onu yapmaz. Ama biz bir ekmeğe de muhtaç olduğum gün oldu ama onu ben belli etmedim. Gece hamurumu yoğurdum. Saat 3'te kalktım. Bunları yaptım. Hiç kimseye belli etmeden. Aynı varlıkmış gibi yaptım ben onları. Onun için işte bu çalışkan diyen onun için değiller. Kimseye muhtaç olmadım. Ya hiç de demedim, ne diyeyim ya. Dönüş olmayınca hiçbir şey demedim. Kaderim böyleymiş dedim. Devam ettim. Dalları yerden topluyoruz fındığı. Dalları böyle sallayıp tam olduğu zaman işçilerimizi alıyoruz, dibinden topluyoruz. Çuvallara koyuyorsun. Taşıması çok yer. Yerlerimiz çok bayır olduğu için bizimki dereden yukarı çıkarıyoruz. O kadar değil de alttan yukarı çıkıyoruz. Bayağı çok zorlanıyor. İşte eve getiriyoruz, onlara yığıyoruz. Tekrar patoza vuruyoruz. Patoza vurduktan sonra harmana döküyorsun. Tekrar onu vantatör diyoruz, ona vuruyorsun birbirlerden ayırmak için. Çuvallıyorsun, değirmene getiriyorsun, kırıyorsun. Bayağı aşamalı bir iş. Bu görüktüğü gibi değil, dıştan görüktüğü gibi değil, bayağı aşamalı.
Fındık da Giresun'un ürünüdür. Giresun kalite fındık diye bir terim vardır dünyada. Şimdi annem de Giresun'la özdeşleşmiş bir kimliktir. Bu ikisini biz dedik nasıl birleştirebiliriz? Şimdi annemin hep söylediği şey bir girişimcilik ruhu var annemde. Bu aslında bizlerde de var.
Fındık işine de ben bir İstanbul'a gidecektim çocuklarımın yanına. Görümcem dedi ki Orhan'ın yanına gel, fındık kırıyor dedi oğlu için. Ben ona 10 kilo bir fındık götürdüm kırmaya. Baktım makinalara dizilmiş, fındık kırması hoşuma gitti. Orhan bir makine de bana ver, köye vurayım, ben de çalıştırayım dedim. Paramız yoktu o zaman ama. Dedi ki bak git Kosgeb'ten proje çizdir, öyle gel dedi. Ben de proje, o zaman benim oğlan başlamamıştı, ne olduğunu bilmiyordum. Dedim ki sonra proje çizilir, sen bize makineyi ver. 5-10 tane makinesi vardı. Reklamını yapayım. Evin altına kurayım, bütün işler gelen görsün, millet köyün fındığını kırayım demiştim. Vermedi bana makineyi.
Azime yenge ne yapalım ne edelime düşünürken biz hocamla proje yapıyoruz. Azime yenge'nin akrabası bu makinaları yapanlar. Yani çocuklar işte gelin biz fındık kırma kavurma işi yapalım. Bir girişelim bu işe bakalım nasıl olacak falan diye. Bize de çok güzel, çok uygun geldi bu fikir.
Ben de Mustafa'ya dedim oğlum proje çiz alalım makineyi dedim. Neyse tamam dediler. Muhtar da destekçi oldu. Hep beraber onun için köyümüzde bir gelişim olsun. Fındığımız para etsin. Fındık satarken çok zorlanıyor. Fındık topluyoruz, üretiyoruz ama satması çok zorlanıyor.
Oraya gidiyor, kırdırıyor, bunu köye getirelim. Köylü yararlansın. Aslında ticari bir amaç yok yani. Ben bunu evin altına koyacağım. Gelsinler, kırsınlar. Ama tabii bir 200 bin lira gibi bir rakam tutuyor oranın maliyeti. Hani bütçemiz kaldırır mı kaldırmaz mı hep bunun endişesini taşıyor. Çünkü hep tasarruf etmiş. Hiç boşa para harcamamış. Hep dişinden tırnaklarından arttırmış bizi bugünlere getirmek için. Sonra oturduk, konuştuk, dedik biz bunu yapabiliriz.
Devletin her ayağı her an çok önemli. Her alanda çok önemli. Devletiniz size bir teşvik veriyor. Yani diyor ki sen yeter ki yap, ben sana bak diyor yardım ediyorum diyor. Çok da kolay oldu. Kendinizi yapacağınızı ve yapacağınızı vatandaşınıza, köyünüze katkısını sunacağınızı ispatladığınız anda gerçekten devletin yapamayacağı hiçbir şey yok. Yapıyor da yani biz çok memnunuz KOSGEB'den de. Allah Allah razı olsun. Bize çok büyük emek verdiler.
Biz KOSGEB'e bu destekle beraber başvurduğumuz zaman ilk başvurumuzda onayladılar ve bize çok destek oldular. Hani kendileri de gelip daha sonra açılış yaptık, biz açılışlarımıza katıldılar, onur ettiler. Kadın girişimcilerle ilgili başka etkinlikler oldu. Oradaki toplantılara çağırdılar. Yani siz bir adım atıyorsanız aslında devlet de yanınızda sizinle beraber yürüyor.
Fındığımızı değerlensin diye köye katkımız olsun. Köyümüze kuralım. Bir de benim ismim kalsın. Yaşlandık artık. Gençleri köye döndürmek için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İnşallah dönerler. Başkaları yine kurmak istiyor köye makine. Fındık çok, herkes kursun çalışsın. Değerlendirelim ürettiğimiz ürünlerimizi. Biz kendimiz değerlendirelim.
Diğer büyük şehirlerde yaşarken çok kazanıyordum ama çok fazla da giderim oluyordu. Çok istediğim bir hayatı yaşayamıyordum ve çok yoğun bir çalışıyordum. Antalya'daki arkadaşlarım çok arıyor. Diyor işte buradaki güzelim hayatı bıraktın diyor. Orada köy hayatına başladın işte orada internet var mı, telefon kullanabiliyor musun diye şakalar şey yapıyorlar. Ama ben de onlara diyorum ben sizden daha rahatım diyorum. İstediğim zaman burada gelip çalışabilirim, istediğim zaman çıkabiliyorum. Rahatlık olarak çok rahatım. Evet, özgürüm aslında. Bir de kendi köyüm yani. Kendi köyümde çalışıyorum. Başkasının içinde çalışmıyorum. Kendi işimizde çalışıyorum. Onun da bir artı yönü var benim için. Ve bu artı yönü hepsine bedel bence.
Bir kişi de olsa bir gencimizi istihdam ettik. Bir gencimizi iş sahibi ettik. Sigortalı işi oldu. Maaşını alıyor. Geçimini sağlayabiliyor. Kendi köyüne hizmet ediyor. İnşallah bu 1, 2, 3 çoğalacak. Bu bence köye en büyük fayda.
Artık ölüm beklesin tabii ki. Ama ben <laughs> işten aklıma ölümü getirmeyeyim de. Kendim işimi <laughs> oyalayayım. Öyle aklıma hiç ölüm getirmeyeyim. Yaşamak güzel bir şey. Mücadele etmek, yaşamak çok güzel. Zaten öleceğiz. Allah rahmet etsin desinler yeter. Mücadele etmek. Seveyim öyle işleri. Yenilik getirmek isteyeyim köylere. Bir isim olarak kalsın. Yeni şey, yenilik iyidir her zaman. İşin yaşı olmaz. Gördüğümüzü yapalım, güzel olsun. Gelenlere bir örnek olsun, gelen nesile. Gidenler böyle bir iş yapmış diye.
Gerçekten yaşına rağmen ben onu gençlere hep örnek gösteriyorum. Yani derler ya aman ölüp gideceğiz ne gerek var bu kadar ama onda öyle bir şey yok. O hep 18 yaşında bir genç kız o şekilde çalışıyor. O şekilde azmediyor. Yani sadece ben kazanmayayım diyor. Onun felsefesi bu. Herkes kazansın diyor. Köy kazansın diyor. Oğlum kazansın, muhtarım kazansın, çevrem kazansın, böyle bir insan. Her alanda desteğini çok görüyoruz. Yani şimdi biz burayı Azime yengeye teslim ediyoruz, işlerimize bakıyoruz mesela. Ve tek başına bile götürüyor bu işi. Yani bu kadar azimli bir kadın.
Fındık geliyor, tartıyoruz. İsimlerini yazarak ağzına zımbalayıp tartıyoruz. Sırasıyla sırası gelenin fındığını kırmaya başlıyoruz. Kırdıktan sonra kavurup, vakumlayıp, paketleyip bırakıyoruz. Ben hiç kimsenin lafına bakmam. İleri, Atatürk demiş ileri bakın, geri dönmeyin. Ben ileri baktım, hiç geri dönmedim. El ne derse desin. Hiç sen şunu demişsin demedim. Yapacağım işi yaparım. Cesaretim var çünkü. Başka planlarım yine vardı ama artık yaşlandık, gücüm yetmiyor. <laughs>
Bu çürük gibi.
Sağ.
Cevizler oldu dibine döküldü baksana.
Evet, evet.
Temizlenecek.
Tertemiz.
Bahçeler temizlenmeyecek.
Temizlenmez olur mu? Tabii temizlenir.
Bayisi atlanacak değil mi?
Ya.
Kaç bir işçi çalıştıracak.
Şöyle söyleyeyim, bu bir ekip işi aslında. Yani tabii ki bu insanlar tek başına kalsa herkes zorlanır. Şimdi üretim kısmı, annem tamamen üretim kısmını yönetiyor. O başka işe karıştırmıyoruz. Niye üretim kısmını yönetiyor? Bir işe anne eli değdiği zaman daha farklı ve daha lezzetli, daha güzel oluyor. Annem üretim kısmının başında. Satış kısmıyla ben ilgileniyorum daha çok. İşte muhtarımız var. Muhtar bizim resmi işlemlerimizi, resmi kısımlarımızı hallediyor. Bu üç ekip, üç unsur bir araya geldiği zaman işletme başarıdan başarıya koşuyor.
Valla ben kendi açımdan şöyle diyeyim. Uzak yere, başka şehre eşya götürmek çok zor. Mesela biz fındık götürüyoruz, çerezlik dediğimiz çocuklarımızın yiyeceğini şeyini. Hani arabalar almıyor, çok zor oluyor. Ama bu konuda çok güzel oldu. Boşuna kabuk götürmüş oluyoruz. Orada kabuğu atıyoruz ama burada en azından sobada yakılabiliyor, değerleniyor. Yükümüz az oluyor.
Bunlara çalışsınlar. Yeri olduğu zaman hiçbir şey olmaz. Herkes çalışsın. Çalışmanın yaşı olmaz. Allah herkesin yolunu açar. Doğru yoluna gidene kimse dönüp bakmıyor. Çok şükür Allah'ıma. Ben bir yabancı köye gelin oldum ama köyümün adamı beni çok sever, takdir eder. Ben de onları çok severim. Hiç pes etmedim. Allah bana cesaret verdi. 4 çocuğum için bu son şeyime kadar çalıştım.